Merhaba. Bugün 29 Eylül 2011 günlerden Perşembe. Bugün hukuk alışveriş merkezi diye niteleyebileceğim İstanbul Adalet Sarayı'nda işlerim bayağı yoğundu. Saat 10'da 4. Asliye Hukuk Mahkemesi duruşma salonunda linççi Ömer Faruk Kuran ile avukatı Uğur Demirci karşısında bir maça çıktı. Her zaman olduğu gibi Ömer Faruk Kuran duruşmaya gelmedi, gelemedi. Kendi bilir. Nasıl olsa parası bol, avukat tutuyor. Benim avukat tutmaya hiç niyetim yok. Avukat yine son derecede acemice ve kendine egemen olamadan duruşmada bir performans sergiledi. Daha doğrusu performanssızlık sergiledi. Duruşma çok hızlı sürdü. Artık yargıçla, mübaşirle, avukatla ve diğer İstanbul Hukuk Alışveriş Merkezi'ndeki, yani İstanbul Adalet Sarayı'ndaki insanlarla öyle bir içli dışlı oldu ki sanki pikniğe gidiyormuşum gibi bir izlenim oluşmaya başladı. Ve belleğimde yanlış kalmadıysa, hatta buradan bakayım, söyleyeyim. Kağıtlar uçmasın diye çok korkuyorum. 9-2-2012 günü saat 10'da, yani Şubat ayının 9'unda 2012'de yaklaşık 2 yıldır süren bir dava bu. 25 milyar istiyor benden. Rüşvet ister gibi, haraç ister gibi Ömer Faruk Kuran, ama yani öyle bir ayda, 3 ayda, 3'ün birinci ayında falan ya da 12. ayın bilmem neyinde hemen o para adama verilemez. Verilmez. Zaten hiç de niyetim yok. O parayı zor alırsın ha Ömer. Kardeşim benim. Ardından saat 10'u 3 geçe biten duruşma ki yaklaşık 15-20 saniye, belki bir dakika sürdü. Çok hızlı sürdü. Çünkü çok ciddi bir duruşma, çok ciddi bir yargılama değil. Buradaki ben saptamamı yargıcın ciddi olmaması anlamında yorumlamıyorum. Karşı tarafın avukatı, yani Uğur Demirci davasını bence ciddiye almıyor. Yani ben olsam onu kesinlikle avukat olarak tutmazdım. Zaten İstanbul Barosu'nda hiç kimse avukat olarak tutmayı düşünmüyorum. Çünkü İstanbul Barosu, tiyatrosu, genel sanat yönetmeni, linçlerin avukatı bakan gövde. Zaten linççilik yapan, Evrak sahteciliği yaparak bana karşı savunma geliştirmeye çalışan biri linççi Profesör Doktor Orhan Tekelekli, linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı ve linççi Gülhan Avşar'ın avukatı kendisi. O da davalara gelmiyor, gelemiyor, gelme cesareti gösteremiyor. Ardından tehditçi avukat Süleyman Anıl'ın savcılık soruşturması nedeniyle savcı Sayın Hüseyin Aslan'a ifade verdik. Tanık olarak Mesut Alptekin şu anda kamerayı tutan ve ben Hüseyin Hilmi Bulunmaz. Onun da ayrıntılarını yazılı olarak internette yayınlayacağım. Bugün 29 Eylül 2011 günlerden Perşembe. İyi günler.